3. Bölüm, Kristal Mağara'nın Peşinde. Kristal Mağara'da, kediler büyük bir keşif yapmak üzereydi. Snow, büyük kristali dikkatlice incelerken, Mia yazıtları okumaya çalışıyordu. Yazıtlar, adanın tarihini ve kristalin gücünü anlatıyordu. Kristal, adayı ve onun sakinlerini koruyan büyülü bir güce sahipti. Snow, kristalin enerjisini hissetti ve ona dokunduğunda kristal parlamaya başladı. Aniden, mağarada büyük bir ışık patlaması oldu ve kediler, kendilerini bir anda adanın eski zamanlarında buldular. Ada, şimdi canlı ve hareketliydi. İnsanlar ve hayvanlar birlikte huzur içinde yaşıyorlardı. Kediler, adanın geçmişini keşfetmeye başladılar. Kristalin gücü sayesinde, ada halkı doğayla uyum içinde yaşıyor ve birbirlerine yardım ediyorlardı. Ancak, bir gün kötü bir büyücü adaya saldırarak kristali çalmaya çalıştı. Ada halkı, büyücüyü durdurmak için kristalin gücünü kullanarak onu mağarada hapsetmişti. Kediler, bu geçmişi öğrendikten sonra, adaya geri döndüler. Aslan Bekçi, kedilerin görevlerini başarıyla tamamladığını ve adanın gerçek sırrını keşfettiklerini söyledi. "Artık siz de adanın koruyucularısınız," dedi Aslan. Leo, Mia ve Snow, Altın Adada yaşamaya devam ettiler ve adayı koruyarak yeni maceralara atıldılar. Üç arkadaş, birbirlerine olan güvenleri ve dostlukları sayesinde her zorluğun üstesinden geliyorlardı. Ada halkı, kedilere minnettardı ve onları her zaman kahramanları olarak gördü. Kediler, Altın Adanın güzelliklerini keşfetmeye ve yeni maceralar yaşamaya devam ettiler. Böylece, üç kedinin büyülü dünyasında, dostluk ve macera hiç bitmedi. Yeni seri, kedilerin macera dünyasında yeni keşifler yakında sizlerle.